Babacığım. Güzel kızım benim. Nasılsın canım? Canın acıyor mu?
Burası birazcık acıyor baba.
Ah benim canım, ah bir tanem. Geçecek, geçecek. Hiçbir şey kalmayacak.
Geçecek tabii ya. Benim bir tanecik yeğenim, güzel tatlı kız iyileşecek. Sonra bebiş gelecek, abla olacak. Birlikte bakacağız değil mi? Yardım edeceksin değil mi bana?
Güzel kızım benim. Çok korktum ben sana bir şey olacak diye babacığım ya. Çok.
Kız cimcime. Ne yaptın sen öyle, neler yaptın ya? O nasıl bir kahramanlıktı? O nasıl bir şeydi o? Kahraman amcandan bile daha kahramanmışsın. Aferin, nasıl kurtardın kız babanı? Aferin sana.
Baba, üzülme bak hem ben seni kurtardım.
Tamam Raci.
Ah benim tatlım benim. Ah yengesinin gülü bu ya. kırk bir kere maşallah sana. Bak ne güzel oldu böyle, iyileşti.
Hadi oğlum hadi. Bak yüzü gülüyor kızının. Sen de topla kendini, üzülmesin o da.
Sobamızı da yaktım. Şimdi burası sıcacık olacak. Üşüdün mü yavrum? Bir battaniye daha vereyim mi?
Yok babaanneciğim, birazcık karnım acıktı sadece.
Ay benim canımın karnımı acıkmış tavşanımın. Ay ben şimdi mercimek çorbası kaynatıyorum. Kaynamak üzere hemen vereceğim sana. Arifçim, Çınar nerede?
Ha, geliyor şimdi, geliyor. Polislerle konuşuyor da gelip haber verecek. Bu arada ben üstümü değişeyim de işe geç kalmayayım ha.
Ha.
Ha. Kömürümüz mü bitti? Ben bugün okula gidince biraz avans isterim. Dönüşte de kömür alır gelirim.
Ben iki dakika babana bakıp geleyim mi? Anlaştık.
Tamam anladım. Anladım komiserim. Yok yok estağfurullah tabii. Biz sizden haber bekliyoruz o zaman. İyi günler, iyi günler.
Ne diyorlar oğlum? Var mı bir gelişme?
Yok anneciğim ya, hala arıyorlarmış adamları.
Ekrem falan diyordu Raci. Ne oldu, o pislik yapmış olmasın?
Ben yapmadım, benim alakam yok demiş adam. İfadesini almışlar, salmışlar. Bilmiyorum anne ya vallahi. Ha bu arada anneciğim Arda aradı da işportaya çağırdı. Ben de sana sormadan bir şey demek istemedim. Ne yapayım, gideyim mi?
Git tabii oğlum, hazır iş çıkmış. Tabii.
Bu adamlar ne anne ya?
Bilmiyorum oğlum. Buraya geldiğimizde yoktu onlar.
Ha enişte geliyor, dur ona sorayım. Enişte! Günaydın.
Günaydın.
Ya enişte, bu adamlar kim?
Özel güvenlik işte oğlum. Ben ayarladım. yedi yirmi dört bekleyecekler artık.
Çok iyi düşünmüşsün oğlum. Raci'nin dükkanının önünde de polis bekleyecekmiş.
Vallahi anneciğim, senin bu oğlan nasıl işlere bulaştıysa ucu bir şekilde bize de dokundu. Hayır, karımla kızım da oradaydı. Eğer onlara bir şey olsaydı ben bunun hesabını sorardım da. Neyse.
Bu arada sağ ol enişte. Asiye'yi hastaneden çıkardık. İçeride şu anda yatıyor. İyiye gidiyor durumu. Çok teşekkür ederiz sorduğun için.
İyi, iyi olmasına sevindim. Geçmiş olsun. Bir şeye ihtiyaç olursa haber verirsin.
Haber veririz ya. Vermez miyiz enişteciğim? Bir şey olursa haber ver. Ağzının kenarıyla tövbe tövbe. Neyse anneciğim. Hadi ben gidiyorum. Bekletmeyeyim o zaman.
Ben de şunlara bir çay falan vereyim. Soğukta bekleyecekler.
İyi hadi öpüyorum.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.